Almanya'da bir eniştem var. Çok gırgır şamata bir tip. Bir gün diyor bayram namazından çıktık. Biliyorsun bizim oradaki Türkler bayramda seyranda bir araya geliyorlar. Babamın diyor bir arkadaşı var diyor, Sivaslı. Emekli olmuş, orada dernekte çalışıyor. Şöyle göbeğine kadar uzun sakallı bir hacı amca. Dedim dur şuna bir takılayım. Ya hacı amca demiş. Ben yıllardır seni her gördüğümde kafama bir soru takılıyor, bir türlü cevabını bulamıyorum. La nedir Tekin demiş, soru anında cevabı vereyim. Ya hacı amca demiş, sen gece yatarken bu uzun sakalını yorganın altına mı koyuyorsun, üstüne mi koyuyorsun? Lan ne bileyim oğlum demiş, bugüne kadar hiç dikkat etmedim demiş. on beş gün sonra diyor bir yerde karşılaştık. Allah senin belanı versin. on beş gündür yatamıyorum. Altına koyuyorum olmuyor. Üstüne koyuyorum olmuyor. Ulan ne bileyim demiş, eskiden yatıyordum oğlum bitiyordu. Ve on beş gün sonra sakalı yukarıdan kesiyor. Anadolu'da çok güzel bir deyim var. Bilmiyorum kullanır mısınız? Kulağa kar suyu kaçtı denir. Değil mi? Kulağa. Ya da akla karpuz kabuğu düşürmek. Kullanır mısınız? Kaçıyor mu? Kaçtı. Acaba her gün izlediğimiz programlar bizim kulağımıza hangi kar sularını kaçırıyor? Ya da biz her gün çocuğumuzla konuşurken çocuğumuzun bilinçaltına hangi kar sularını kaçırıyoruz? Ha bizim kız mı? Bizim kız sakarın teki teyzesi. Bugün kocaya gitse yarın geri gelir. Amcası bizim oğlan var ya, salan teki. Okul bitirsin zaten tornacıya vereceğim. Ne bekliyorsun? Teyzem var hep öyle der. Küçükken diyor biz bir bardak, çanak, çömlek bir şey kırdık mı? Annem bağırırdı, çağırırdı, kızardı, döverdi. Kendileri kırdığı zaman Allah Allah! Var bunda bir hayır mı? <laughs> Peki diyor dedim ya güzel anam. Ne hikmetse bu hayır hep senin kırdıklarında oluyor. Hiç bizimkilerde olmuyor. Olmaz. Mesela komşunuz gelir eli vazoya çarpar. Aa komşucum Ayşe'cim canım benim. Ha ne olacak canım? Aramızda bir vazonun lafı mı olur? Aa, aşk olsun darılırım bak. Ama biz mutfakta bir çay bardağı kıralım. Geberesice evde çay bardağı bırakmadı. Gitti bilinçaltına mesaj. Bir çocuk, altı, çeşitli istatistikler var. altı yedi yaşına kadar on beş bin hayıra karşı bin beş yüz evet kelimesi duyuyor. Hayır, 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 yapamazsın, edemezsin, beceremezsin, kafan çalışmaz. Bilinçaltı. Bir inşaat mühendisi dostumuzun ilkokul ikiye giden oğlu var. Daha geçen yedi yaşındayken, daha küçükken mimar olmaya karar vermiş. Biz diyor adını Mimar Sinan koyduk. Mimar Sinan hoş geldi, Mimar Sinan güle güle. Evimizde şu an Mimar Sinan yaşıyor olsaydı ona nasıl davranacaksak çocuğumuza öyle davranıyor. Mimar Sinan Efendi bu konuda acaba ne düşünürler diye aynen bir mimar gibi. Ve bizim çocuğumuz Mimar Sinan hakkında Türkiye'deki en büyük profesörün bile bilmediği bilgilere sahiptir diyor. Çok zeki bir çocuk. Biraz da hareketli. Geçen sene ilkokul bire giderken bana bir soru sordu diyor. Ee, baba demiş sen inşaat mühendisisin, kafan çalışır, sana bir soru soracağım. Buyur oğlum dedim diyor. seksene yetmiş dokuz mu yakın, seksen bir mi yakın?
Anlamadım oğlum dedim diyor. Tahtaya vardı bize yazdı diyor. seksen bak baba seksen, alta yetmiş dokuz, üstte seksen bir. Bu gördüğün seksene yetmiş dokuz mu yakın, seksen bir mi? E oğlum galiba yetmiş dokuz yakın dedim. Yapma baba be dedi, beni hayal kırıklığına uğrattın dedi ya. Ya yetmiş dokuz geride kaldı, eskide kaldı. Sen hala niye geçmişle uğraşıyorsun? Geleceğe baksana, hayallerin niye gerilerde kaldı? seksen bir, seksen bir ileriye bak. La oğlum dedim, bunu hele bir de yarın öğretmenine sor. Gitmiş ertesi gün öğretmenim demiş, seksene yetmiş dokuz mu yakın seksen bir mi? La oğlum bırak böyle salak şeyleri demiş, ikisi de aynı. <laughs> Çocuktaki ufka bakar mısın? Çocuktaki vizyona bakar mısın? Bilinçaltı. Efendim biz sekiz senedir bu işi yapıyoruz. Her zaman söylüyoruz. Öğrenmenin yüzde sekseni üç ile altı yaş arasında bitiyor. Biz ise üç ile altı yaş arasındaki çocukları adam yerine koymayız. Geçen yazın Türkiye'ye gelmişti. Geçenlerde de bir gazetede yine demeci vardı. Dünyanın en genç profesörü ve dünyanın en zeki kişisi olarak kabul edilen, değil mi? Bir Rus bayan var. Aslında Türk asıllıdır. Ahıskalıdır. yirmi beş yaşında profesör olmuştur. Bizim Oktay Hoca, Oktay Sinanoğlu yirmi altı yaşındaydı. Bu kızcağız, bu bayan yirmi beş yaşında profesör olmuştur. yedi tane yabancı dil biliyor. Türkçeyi de bizden daha iyi kullanıyor. Bir dili öğrenmek bir ay kadar sürüyor. Şu an dünyanın en zeki insanı olarak kabul ediyor. Çünkü bütün testlerde en yüksek notu alan kişi. Diyor ki her şey üç ila beş yaş arasında bitiyor. Siz üç ila beş yaş arasındaki çocuğunuza sigara içmenin zararlarını anlatırsanız o çocuk bir ömür boyu sigara içmez. altı yaşından sonra anlatırsanız içmeyebilir ama içebilir. Kadın dört yaşında Rusya'da olduğu için diyor Karl Marx'ın bütün kitaplarını ve dört yaşında Kur'an-ı Kerim'i ezberledi diyor. dört yaşında. Ama ben ezberlemek için okumazdım diyor. Alırdım sayfaları böyle çevirirdim. Fotoğrafik hafıza. Ben onu kendi kızımızda gördüm. iki iki buçuk yaşında. Biz sürekli kitap okurduk. Bir kitabı defalarca okutuyorduk. Kızım, Elifçim, bak biz bu kitabı okuduk. Ama babacığım bu kitap çok güzel, bir daha oku. on kere, on beş kere okuyorduk. Bugün baktım koltuğa oturmuş. Bizim okuduğumuz bir kitabı yukarıdaki resimlere bakarak aşağıdaki kelimeleri aynısını tek tek okuyarak anlatıyor. Fotoğrafik hafıza veriyorsunuz ve alıyor. Efendim üç ila beş yaş. Avrupa'da okula başlama yaşı dörttür. Şu an Türkiye'de de altını çiziyorum, çok önemli bir konu var. Birilerinin sponsorluğunda okul öncesine şu an el atmış durumdalar. Uyanalım. Efendim, peki Türkiye üzerinde niye bu oyun oynanıyor? Bakın söyleyeceğim cümleye lütfen dikkat. Önümüzdeki yıllarda dünya tarihinde ilk defa bir hadise gerçekleşecek. Bütün oyunun sebebi bu. Dünya tarihinde önümüzdeki yıllarda ilk defa bir medeniyet tarihte görülmemiş bir şekilde yok olacak. Hangi medeniyet? Batı medeniyeti nüfussuzluk yüzünden önümüzdeki yıllarda yok olacak. Nüfussuzluk yüzünden. Kendi raporları iki bin yirmi yılında Avrupa'da sokakta dolaşan her iki kişiden biri altmış yaşın üstünde olacak.
iki bin yirmi yılında Avrupa'nın yüz milyon insana ihtiyacı var. Nereden getirecekler? Çin'den, Hindistan'dan mı? Elbette entegresi en kolay olan bizi alacaklar. Niye diyorlar size iki bin on yedide, iki bin yirmide alacağız? Mahkumlar, ayaklarımıza kapanacaklar. altı ay önce Hollanda'ya gittim. iki hafta önce yine Amsterdam'dayız, geziyorum. Ben istatistikleri çok severim. İçinde istatistikleri seven var mı? İlgilenin bak. İstatistikler çok önemli. Biz ilgilenmiyoruz. Adamlar bizimle ilgili her türlü istatistiğe sahip. Mesela Türkiye'de her gün kocasının kafasına tavayla vuran kadın sayısı on yedidir. İçinizde var mı? Oklavayla vuranlar hariç. Bunlar tavayla vuran. Önemli. İstatistikler çok önemli. Dedim ki ben de istatistikleri çok severim. Beni gezdiren bir öğretmen vardı. Hocam dedim, Hollanda'da ayda kaç tane çocuk dünyaya geliyor dedim. Hocam sen kafayı mı yedin? Ne ayı dedi. Burada yılda bile birkaç çocuk olmaz dedi. Nasıl yani dedim. Bunlar çocuk yapmıyor mu dedim. Yok hocam dedi, bunlar çocuk yapmıyor. Hatta Hollanda hükümeti paket üstüne paket açıklıyor. Ya aziz vatandaşlarım, lan niye çocuk yapmıyorsunuz? Bak memlekette nüfus kalmadı, genç nüfus kalmadı, bittik, mahvolduk. Geleceğinden endişe mi ediyorsunuz? Sen yap çocuğu, ben on sekiz yaşına kadar her ay hesabına bin euro para yatırayım. on sekiz yaşına gelince yaklaşık iki yüz yirmi bin euro, dört yüz kırk milyar alsın iş kursun. Olmaz. iki bin euro kurtarmaz abi. üç bin euro verelim. Yok abi diyorlar, biz köpek beslemeye devam edeceğiz. Lan bizim memlekette çocuk başı elli euro diyeceksin, yemin ederim patlama olur abi. elli eurodan on çocuk beş yüz euro, Allah bereket versin, çalışmaya gerek yok. İşin esprisi bir tarafa, efendim dananın kuyruğunun koptuğu nokta iki bin yirmi yılında nüfusunun yarısından fazlası altmış yaşın üstünde olacak bir ülkeye karşı, bir Avrupa'ya karşı on sekiz yaşın altında yirmi altı milyon gencin olduğu, nüfusunun yüzde yetmiş beşi otuz beş yaşın altında olan, altmış yaşın üstündeki nüfusu sadece yüzde üç nokta dört olan muhteşem bir tarihe ve muhteşem bir kültüre sahip bir millet. Adamlar şunu çok iyi biliyorlar. Bu ülke önümüzdeki on beş yirmi yıl içinde sanayi, tarım, ekonomi, ekonomi alanında hiçbir şey yapmasalar bu genç muhteşem nüfuslarıyla dünyanın anasını ağlatmaya adaylar. Bunu çok iyi biliyorlar ve oyunun sebebi bugünkü gençliğimizi hedefsiz, amaçsız, kimliksiz, karaktersiz, şahsiyetsiz, geçmişini bilmeyen, gelecekten bir habersiz, bugünkü deyimle layla kültüründe, televole kültüründe bir gençlik olarak yetiştirmek istiyorlar. Becerdiler mi? Memleketin hali ortada. Çözüm! Çözümleri de söyleyeceğiz. Efendim çözüm bir. Size yalvarıyorum anneler babalar. Yalvarıyorum. Akşam yemeklerini beraber yiyin. Bakın bizde akşam ezanı okunacak. Erkek sen evde olmadan göreyim seni. Benim karnım tok, benim canım istemiyor, ben bu yemeği yemeyeceğim deme hakkınız var mıydı? Herkes sofranın etrafına oturdu. Babam iki yaşındaki kız kardeşim sofraya oturana kadar yemeğe başlamazdı. Önce babam kaşığı sallar, ondan sonra biz yemek yemeye başlardık. Efendim çünkü o sadece bir yemek değil.